Beklenen o an geldi ve çattı arkadaşlar ve bugün sizinle birlikte Death Park 1 oynuyoruz sonunda. Haftalardır bekliyordum bu oyunu oynamayı. Şimdi sonunda oynuyorum arkadaşlar, sonunda. Ama oynamadan önce belki bu oyunu bilmeyenler olabilir. O yüzden direkt ben oynarken görmesinler. Ben oynarken sıkıcı olabilir. Direkt önce fragmanına bakacağım. Ya bilmeyenler öğrensin. Öğrenir yani aslında. Neyse. Geçelim biz videoya. Aç videoyu. Bismillah. Güzel bir giriş. Ben konuşmayacağım. Sadece izleyin. Keşke biz oynarken de arkadan böyle mükemmel bir müzik çalsam, çalmıyor. Yani bu kadardı. Biraz da bunlara bakalım. Korkunç katil palyaço. Ana menü. Burada bir şey yazmıyor. Bir kilit içinde ne olduğunu merak ediyorum. Hardcore yapboz oyunları. Tam da benim zeka seviyemi aşan şeyler yani. Ters dönmesek. Dönmesek hani. Diyorum hani birden çok sonlu orijinal varsa. That is the way out. Ölüm bu yolun sonunda. Sanırım böyle bir şeydi. Kabus atmosferi. Ben naneyi yedim aga. Şimdi Death Park 1'den acayip milyarlarca kat daha korkunç bir şey. Yani ay Death Park 2'den oyunları karıştırdım. Ya dur 2 dakika sen. Dur. Dur. Yani Death Park 2'den çok daha fazla korkunç bir oyun. Bir de düşünün, ben bu oyunu bitireceğim. Ya gerizekalı, dur 2 dakika. Neyse biz oyuna geçelim. Niye bir anda iki şeyin trailerına geçtik oğlum, bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yükleniyor. Yüklenmese keşke. Keşke bu oyun hiç açılmasa da. Ben böyle video çekmek zorunda kalmasam. Google ne? Ne? Şunu kullan işte lan ne? Ha, İlla hesap istiyorsun ha. İki korku oynayalım. Korku oyunu oynayalım dedik. Pijamamıza pantolonumuza kaçıralım dedik. Bana da izin vermeyin.
Neyse. Şimdi burada Death Park 2 diğer oyunlarımız var. Death Park 2, bir de Antarktika 88 mi, öyle bir şeydi bu oyunun adı da. Onu tam hatırlamıyorum. Onu da oynarız bir ara. Belki. 911 av şimdi üye ol. Belki onu da oynarız. Belki. Bak belki. Oyun bizim. Oyun sizinle. 2.1. Reklamları gösterme diyeceğim de şimdi bir şey dersin. Dil. Türk. Kalite. Düşük yaparsan ne olur? Bok gibi olur. Görüntü etkileri. Zorluk. Normal. Yok lan, kolay olsun. Düşman yavaş hareket eder. Düşman için sınırlı görüş alanı. Düşman için sınırlı işitme. Düşman daha fazla gürültü çıkarır. 6 hayat 3 kaydeder. Hayalette düşman görmüyor ya da sana saldırmıyor. Bir hayat, bir kaydet, reklamlar oyun sırasında gösterilecek. Ya. Neyse. Normal. Düşman daha az hareket eder. Düşman normal görüş alanı. Düşman için normal işitme. 5 hayat, 2 kaydeder. Yok lan, şey değil. Zor. Düşman oyuncudan daha az hareket eder. Düşman için en geniş görüş alanı. Düşman için hassas işitme. İpucu yok. Vurgulanan nesne yok. 4 hayat, 1 kaydet. Oldu canım. Oldu, başka isteğin. Oldu bir de boş ver siz. Düşman çok hızlı hareket ediyor. Düşman için maksimum görüş alanı. Düşman için maksimum işitme, ipucu yok. Vurgulanan nesne yok. 3 hayat, 1 kaydet. Düşünsenize yanlışlıkla aşırıda devam et diyorum. Dalgayı yerim. Neyse, kolaydan başlayalım biz. Yeni spor ayakkabılar, mıknatıs, siyah gözlükler, kulaklık. Bu ne? Terk edilmiş bir deve döne... Bir dakika, öyküyü okuyalım. Terk edilmiş bir deve döneceksin. Bir sirk ile eğlence parkı. Amacımız neler olduğunu anlamak ve parktan kaçmak. Palyaço seni duyar ve görür, hareketlerini takip et. Vagonlar yatakların altında saklan. Hayatta kalmak için dolaplarda ve diğer kapaklarda saklayın. Oyunu slot mekaniklerinde saklayın. Parkı keşfedin ve hikayesini öğrenin. Oldu canım. Oha, park yönetimi, labirent, sirk. Ben daha parkı geçemem oğlum. Bunu atlamayacağım tabii ki de. Yani oyunu bilmeyenler için ben tekrar söylüyorum ama oyunu bilmeyenler için hiçbir şey atlamayacağım. Ne oluyor lan? Allah belanızı versin. Allah. Yatağın altına saklan. Yo. Ya da dur.
Oh my god. Bu ses. Uy, ayağa bak. Lan defol git, ayakkabı al. İğrenç. Pis pis kokusu geldi, yemin ediyorum ya. Öf. Leş gibi kokuyor. Bir de ayakkabısı delik. <coughs> Kusacağım şimdi. Hadi yürü yallah. Yallah Arabistan. Yallah cehennem. Çık. Bu ne lan, ben gerizekalı. Think. PLG. Back Future. Bunu okuyamıyorum. Yemin ederim bir bok anlamadım. Bu ne lan? Eri Freedom. Bilmem ne bilmem. Komodinin içindeki. Ya kapı çeneni, 2 dakika odayı araştırıyorum. Space. Ben bayağı meraklı bir çocukmuşum. Uzay, Space. Yine Space. Space. Uzaylılarla. Hafta içi görevlerim. Tam hayalet seviye, tam kolay seviye, tam normal seviye, tam zor seviye, tam aşırı seviye. Bitiş ölüm açın. İyi sonunu açın. Kötü sonunu açın. Gizli sonunu açın. No 1. Gizli sonu açın. No 2. Tüm gizli nesneleri topla. Palyaço 10 kez hareketsiz tüm mağaza yüksel. Palyaço 10 kez hareketsiz tüm mağaza yükseltmeleri satın al. Başka? Şimdi çok şimdi domal falan der. Yok. Abartmıyorum. Ne lan bu? Ne lan? Ver lan. Ver lan şunu. Yemin ederim gizli bir şey yok. Ver lan. Ver. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bir git. Şurada 2 dakika korku oyunu oynuyoruz. Rahat yok yemin ederim. Bunlar gizli ögeler. Bunun neresi gizli öge lan, götüme benziyor. Tövbe yarabbim. Aç lan, böyle komedi mi olur? Ver lan anahtarı. Çocuk odasının anahtarını alıyorum. Senin anahtarın... Sen... Madem anahtarın yok. Ya oğlum ya, ben... Yemin ederim gerizekalıyım arkadaşlar. Ben durdurup unutmuşum bunu ya. Az önce patır patır altıma sıçtım. Ben 2 dakika şu her sosyala 50 para kazanıp geliyorum ben. <laughs> Paralarımı kazanıp geldim dostum. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Bir ipucuna ihtiyacım var mı? Hayır. Hayır. Ana binaya git. Annemi ne yapacağım lan? Ha, ana bina pardon. Ben annem binasına gidiyorum. Burada yürüyemem. Niye? Bacının dalgası değil mi? Bunlar gizli öge.
Save game. Mevcut ilerlemeyi kaydetmek ister misin? Evet. Gerizekalı. Para gönder lan Lord Mobile. O kadar reklam yaptık. Gerçi bir saniye sürdü ama. Neyse boş ver siz. Yemin ederim altıma sıçarım. Ben böyle oyunları hiç sevmem. Zaten kim sever ki? Sevenin aklı yoktur ki. Hala çok. Hala çıkacak dalgayı verecek bana. Gitti mi? O da bilmiyorum. Sal bana ben halledeyim. Sen bilmiyorsun ama ben biliyorum koç. Biz öyle. Kulağım. Abi bu kadar korkunç olmak zorunda mısın sen ya? Sana gel adam nasıl? Valla bıçaklarım seni. Oh my god. Para. <laughs> Seni gidip fındık kıran. Yok. Oradan gitmeyeyim. Düşerim mi denesin? Artık yürüyebilirim. Benden kaçar mı sandın? Ya. Ne bu? Cam şişesi mi? İpucu ihtiyacım? Yok yok. Veya var galiba. Atıklarınca üzerinde su şişesi kullan. Atıklarınca ne? Arkadaşlar anlayan var mı? Anlayan varsa yorumlara patlatsın. Böyle oyun, böyle korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız siyah kalp. Animasyon gelmesini, yani Minecraft gelmesini istiyorsanız mavi kalp. Böyle korku oyunları siyah kalp. Atmayın siyah kalp ha. Atmamız gerçi de. Şaka şaka.
Elinden öpeyim palyaço abi. Bana bir şey yapmazsan saygı duyarım sana. Bana bir şey yapma. Elinden öperim senin. O iğrenç yağlı ellerinden öperim. Ben öpüyorum işte Şükret. Yağlı diyorum diye mi? Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu oyun burada biter. 12 dakika olmuş. Neyiniz yetmiyor lan? Dikilen bir delik var. Bu gibi görünüyor. 10 saniye. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Bir de bu oyunda şey var, bilenler bilir. Palyaço eğilip bakabiliyor. Bakınca da direkt yakalıyor. Baya mantıksız geldi. Direkt yakalıyor çünkü. Oo, 13 tane gizli. Arkadaşlar ben hala anlamadım. Burada mı kullanacağım? Yemek için.
So I took a different path,
Sıçarım.
different path.
Kaç.
Hey, all in my head, all I hear is the devil talking.
Ben git.
Hey, look at my soul, what you see is the devil walking. Hey, suicide in my head. Hey, hey, don't give a fuck what you
Hayır. Hayır.
rage in my head, in my head, in my head.
Salın beni. Ne olur. Geliyor musun hala pis palyaço?
Ne işime yaradı bu?
Different path.
Çok yakın. Çok yakın.
Hey, all in my head, all I hear is the devil talking.
Çok yakın. Yemin ederim çok yakın. Pantolonun dibinde. Bok kokusu geliyor. Altıma sıçmışım.
Hey.
Bu ne? Ne olursun. Ne olursun. Oh tamam, gerizekalı köpek ya. Oh. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun ya. Vallahi bu videoluk bu kadar olsun ya. Lütfen arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Sikerim ya. Oynamıyorum. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yürü!